18. soru. Lozan Barış Antlaşması imzalanmadan önce kapitülasyonların kaldırıldığını kabul eden devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi Lozan'dan önce ben hangisine kapitülasyon vermiştim de onunla anlaşma yaptım. Yani biz Lozan'dan önce Gürcülerle de anlaştık mesela, değil mi? Batum Antlaşması'nı yaptık. Afganistan'la dostluk anlaşması imzaladık. Azerbaycan'la bir anlaşmamız yok. Ermenilerle Gümrü Anlaşması'nı imzaladık. Ama zaten bu devletlere kapitülasyon vermemiştik biz. Yani bunlar kapitülasyonlar kaldırıldı dese ne ola, demese ne ola. Ama Rusya öyle değil. Rusya ile biliyorsunuz 16 Mart 1921 Moskova Antlaşması imzalanır ve Moskova Antlaşması'nda Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını kabul eder. Hatta biz şunu söylemiştik. Kapitülasyonların kaldırıldığını kabul eden ilk büyük Avrupalı devlet Sovyet Rusya'dır deriz. Ve bu Lozan'dan önce, yani 1923'ten önce yaşanan bir gelişmedir. Bu yüzden cevabınız E seçeneği olur 18. sorunun. Peki Rusya'ya kapitülasyon ne zaman verildi diye sorsaydı, o da Küçük Kaynarca Antlaşması 1774 1. Abdülhamit döneminde verilir. Bu dönemde de geri kaldırılacak.